Merhaba, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Kamil. Bu video içerisinde sizlere fotoğraf makinesiyle çekilmiş görüntüleri nasıl 3D modellemeye çevirebiliriz diye anlatmak istiyorum. Tabii bir önceki videoda drone ile çekilmiş görüntüleri tamamen bir saniye 3D'ye çevirdik. Ancak burada durum aynı değil. Burada telefon fotoğraf makinesiyle de çekebilirsiniz. Mesela yol olabilir veya herhangi bir zemin, duvar, bina veya değişik yapılar. Ama kısacası çekmek istediğiniz görüntü sizin telefon makinesiyle, yani telefon diyorum ama herhangi bir fotoğraf makinesi olabilir, paralel olması lazım. Yani tamamen o resmi 2D olarak almalısınız. Mesela bu bina üzerine bir örneği göstermek istiyorum. Mesela burada telefona bakarak tamamen 2D bir şekilde almış oldum bunu. Ve ardından burada bunu 3D modellemeye çevirebilmek için mesela bu pencerelerin çıkıntıları vesaire var. Ki bu arada bu tekstür hatası var ama o benden kaynaklı. Yani bu sizin yapmış olduğunuz çalışmalara da etki etmeyecektir. Siz bunu daha güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Ve bu arada sadece anlatmayacağım. Yani göstereceğim aynı zamanda biraz sonra nasıl yapıldığını. Şimdi mesela bu resim üzerinde başka bir sorun var. Ve bu çok da büyük bir sorun değil aslında ama yine de bir sorun olarak algılıyorum ben bunu. Mesela bu üst kısımlarında görebilirsiniz. Fotoğrafın kendisi tamamen paralel değil. Biraz yamuk gidiyor. Ve buradaki çözüm aslında çok basit ve aynı zamanda büyük sorun değil ve neden büyük sorun olmadığını da göstermek istiyorum sizlere. Mesela burada edit mode üzerine geçtiğim zaman fotoğrafın yamuk olmasına rağmen UV kısmı da biraz yamuk. Yani kısacası ben onu resme göre ayarladım ve sorunu ortadan yok etmiş olduk. Ancak siz bunu birçok kez tekrarlarsanız bu sizin çalışma aşamalarında biraz süre kaybı olabilir. Düzgün yere yerleştirmek vesaire. Onun için başka bir örneği bu sağdaki binada mesela burada görebilirsiniz. Resmin kendisi bu sefer yamuk değil. Tamamen paralel ve 2D bir şekilde buraya geldi. Tabii ben fotoğrafı çekerken tamamen paralel çekeyim diye uğraşmadım burada. Çünkü zaten imkansıza yakın bir şey eğer ekipmanınız yoksa. Bunu Photoshop üzerinde crop denilen bir tool ile kullandım ve düz yaptım onu. Sizde belki Photoshop olmayabilir. Birçok program zaten bu özelliği sunuyor ve aynı zamanda hiç bulamazsanız, yani bir türlü nasıl yapabilirim diye bulamazsanız artık link kısmında belki bir yolunu gösteririm sizlere. Neyse, artık ben biraz bu anlatım kısmını köşede bırakayım ve daha çok nasıl yapıldığını tekrar aynı bu yapıyla bir tane daha yapayım yan tarafına. Şimdi öncelikle bu resmi nasıl aldık ve ardından nasıl modelleme uygun olması için çevirdiğimi göstereceğim. Mesela burada görebilirsiniz, fotoğrafın kendisi aslında düz değil ve bu arada bu bir drone görüntüsü ama neyse, siz telefonunuzla da çekebilirsiniz. Burada telefon ile çektiğinizi varsayarsak görüntü düz ve paralel değil. Bunun için çok basit bir yöntemi var. Burada görebilirsiniz. Perspective Crop Tool diye bir özellik bu. Sadece Paralel hale getirmek istediğiniz yerleri seçiyorsunuz. Yani bu kadar basit, başka bir şey yok. Bunu yaptıktan sonra Enter tuşuna basıyorum ve bu bize daha çok düz gelmesine yardımcı olacak. Şimdi diğer bir konu daha var. Burada bir ağaç görünüyor mesela ve bu Blender'de görünmüyor resimde. Ben bunu sadece kaldırdım. Ve bu belki biraz konu dışı olabilir ama kaldırmak için de Photoshop'un bize sunduğu birkaç özellikler var. Onları kullanarak kaldırdım. Bu sağ kısmında mesela tabelalar var vesaire. Onları da yok ettim. Artık ben bu kısmında çok ayrıntılara girmek istemiyorum. Çünkü asıl konumuz burada bu görüntüyü montajını yapabiliriz diye göstermek değil. Yani ağacı kaldırmak, tabelayı kaldırmak vesaire. Ama özetlemek gerekirse burada Spot Healing Brush Tool yöntemini kullandım birçok kez ve aynı zamanda hemen altında olan bu Clone Stamp Tool'u kullandım. Yani bir yeri seçiyorsunuz alt tuşuna basılı tutarak, bıraktıktan sonra o seçtiğiniz bölgesinin aynısını tekrarlayacaktır. Bu şekilde ilerledim kısacası ve resim hazır olduktan sonra Blender üzerine aktarıyorum ve Blender üzerinde bunu binaya çevirebiliriz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen göstereyim. Şimdi ben burada boyutlarını biraz rastgele yapacağım ama siz böyle yapmamalısınız. Ben sadece gösterme amacıyla rastgele yapıyorum. Ama yoksa normalde tabii ki de boyutlar rastgele olmaması lazım. Siz kendi projenize göre vesaire uygun olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu arada bu modeli eklerken aklıma geldi bu mesh'i. Bu gösterdiğim yöntem bazen tamamen bir binanın etrafını yapmak zorunda da değilsiniz. Yani ne demek istiyorum buradan? Sadece bir plane'miş gibi gösterebilirsiniz bir kısmından ve karakter, yani ana karakter oyununuzda buralardan geçebilir. Arka kısmını görmeyeceği için sadece düz bir plane ekleyerek de bunu birçok kez tekrarlarsanız güzel sahneler oluşturabilirsiniz. Şimdi ben bu Photoshop üzerinde editlemiş olduğum, yani editlediğimizi varsayarsak, çünkü zaten önceden yapmıştım bunu. Nasıl ekleyebiliriz bu modelin üzerine? Materyal kısmına gittikten sonra buradan New yapıyorum. Yani yenisini ekliyorum ve ardından bu Base Color kısmında sarı bir nokta bulunuyor. Bunun üzerine tıklayarak Image Texture yapacağım. Image Texture yaptıktan sonra da artık sizin o yapmış olduğunuz, daha doğrusu çekmiş olduğunuz görüntüyü Blender'a aktarabilirsiniz. Ben buradan Open tuşuna basarak programımıza ekleyeceğim. Ardından sonuçları daha iyi görebilmek için bu üst kısmında materyal kısmına tıklayabilirsiniz ki direkt üzerinde yansıyacaktır. Yani eklemiş olduğunuz tekstür. Burada şimdi tabii ki de teker teker ayarlamak lazım bunları ve yapımı da zor değil. Ben burada alt tuşuna basılı tutarak mouse'umuzun orta scroll tuşu ile de sağ sol yapabilirim burada. Şimdi editlemek istediğim kısmına geliyorum ve shift tuşuna basılı tutarak aynı zamanda mouse'umuzun scroll tuşuna basılı tutarak böyle paralel bir şekilde, yani sadece 2D olacakmış şekilde hareket edebiliriz. Şimdi ben bunları neden anlattığımı da birazdan anlayacaksınız zaten. Bu UV Editing kısmına gidiyorum. Hazır olan paneller üzerinden.
Edit moda gidiyoruz. Ardından face kısmına seçmemiz lazım. UV mapping kısmını tekstüre uygulamamız lazım. Bunun yapımı çok basit. U tuşuna bastıktan sonra Project from View yapacağız. Burada Bounds kısmı yazan. Bunu yaptıktan sonra program kendiliğinden bu kısmı tamamen tekstürümüze ayarlayacaktır. Yani ek bir uğraşa gerek kalmayacak. Bunu yaptıktan sonra da tabii ki de bu binanın bütün hepsini nasıl yapılacağını teker teker göstermeyeceğim. Çünkü işlem bir kere anlattıktan sonra sürekli tekrarlama aşamasına giriyor. Onun için başlangıç olarak bu pencere üzerinden devam edeceğim. Ardından siz kendiniz kendi projenizde, kendi çalışmalarınızda tekrarlayabilirsiniz bu yöntemi. Ctrl R tuşuna basarak ilk başta mouse'unuzun nereye koyduğunuza göre bağlı olacak bu. İlk başta belki bir şey görünmeyebilir. Mesela buraya gidersem sarı bir edge görünecek veya üst kısmına gidersem ortada görünecek. Şimdi bu sarı olduğunda sadece bir ön izleme olarak oluyor bu. Mouse'umuzun sol tuşuna basıyorum ve ardından bunu hareket edebilirim. Artık bu ön izlemeden çıkıyor. Kendiliğinden bir edge oluşmuş oldu burada. Ve bunu bütün pencerenin çerçevesini oluşturacak şekilde tekrar uygulayacağım bunu. Ve ardından extrude işlemiyle beraber çıkıntılar oluşturacağız ve bunu 3D'ye çevirmeye başlangıç olarak bir çalışma olacak. Tabii bunu her yerde tekrarlamak gerekecek. Şimdi bu işlem yaptıktan sonra burada face kısmına gidiyorum ve ardından extrude etmek istediğim yerleri seçiyorum. Buradan C tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Mouse'unuzun scroll tuşuyla aşağı yukarı yaparak bunun boyutunu da küçültüp veya büyütebilirsiniz. Extrude etmek istediğiniz seçimleri seçmek daha kolay olabilir. Yani seçmek için mouse'umuzun sol tuşu ve iptal etmek için scroll tuşu. Bunu yaptıktan sonra E tuşuna basıyorum ve çıkıntıyı oluşturmuş oluyorum. Tabi bunu teker teker extrude etmeyin. Önce bütün gerekli edge'leri, bütün çerçeveleri her tarafa ekledikten sonra hepsini beraber seçip E tuşuna basabilirsiniz. Yani extrude boyutları diğer kısımlarına bakarak aynı olacak şekilde. Ben bunu extrude ettikten sonra burada görmüş olduğunuz gibi ilk başta olmayan kısımlarda, tekstürlerde bir sorunlar oluşmaya başladı. Bunun çözümü de çok zor değil. Edit moduna tekrar geçiyorum. Face kısmında kalıp mesela burayı düzeltmek istiyorum. Burada UV Editing kısmından görebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz yerleri burada tekrar sizlere gösterecektir. Burada sadece edge'leri seçebilecek şekilde bu ikinci kısmına tıklıyorum. Bu ilk başta noktaları seçecektir. Yani vertexleri. Edge, face ve bütün face ve yanında olan diğer face'leri beraber onu seçiyor. Ben bu edge kısmı gerekiyor. Neden? Çünkü burada sadece bir tane düz bir şey varmış gibi görünüyor. Yani sadece bir tane edge varmış gibi görünüyor. Onun gördüğümüz kısım aslında Buymuş gibi diyebiliriz. Ve bunun sebebi sadece resme göre 2D olarak yansıttığı için bu şekilde görünüyor. Yani iyi anlatabildim mi bilmiyorum ama bunu tekrar 3D'ye çevireceğiz. Bunun için Edge kısmına geliyoruz ve bunların hepsini seçiyorum. Bunları seçtikten sonra Move kısmına gidiyorum buradan ve aşağı doğru. Bu işlemi yaptıktan sonra da görmüş olduğunuz gibi daha güzel ve daha normal bir şekilde yansımaya başlıyor burada. Yani alt kısmındaki olanı aynı şekilde buraya tekrarladım. Çünkü zaten orada resimde, yani çekmiş olduğumuz fotoğrafta o kısmı olmadığı için UV kısmından başka bir yerden seçmemiz gerekecek. Yani mecbur kalıyoruz. Ve aynı şekilde diğer olan yerler için de yapmamız gerekecek. Mesela bu alt kısmında kepenk kısmından beyaz olan tekstürden almış. Bunu biraz aşağı doğru indirirsek face kısmından ve ardından tekrar önce anlattığım gibi edge kısımlarını seçersek göze daha mantıklı bir şekilde sonuç elde etmiş oluyoruz. Ve aynısını bu her köşede tekrarlamamız gerekecek. Bu işlemlerin tamamını yaptıktan sonra da bu tür sonuçlar elde edebilirsiniz. Tabii şimdi bir de başka bir sorun daha var. Mesela burada görebilirsiniz. Pencerede projemizde olan yansımalar değil, ancak gerçek hayatta, yani fotoğraf çekerken o gün yansımalar neyse aynısı Blender üzerine eklendi. Şimdi bunu çözmek için materyal, tekstürler vesaire o kısımlarında ayrıntılara girmek gerekecek. Ancak ben bunu bu video içerisinde yapmayacağım. Materyal ve tekstür olan bütün önemli konuları birleştirip ona özel daha uzun bir video yapmak istiyorum. Orada daha çok konulara gireceğiz. Önemli konulara vesaire. Orada anlatmayı düşünüyorum. Ama özet olarak bu yansımaları siz Photoshop üzerinde, yani gerçek hayatta olan yansımaları Photoshop ile beraber yok edebilirsiniz. Ardından projenizde olan yansımaları çalışmanıza aktarabilirsiniz. Bu video için bu kadardı. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Sorularınız olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz veya Discord sunucumuzda. Orada en iyi şekilde yardımcı olmayı deneyeceğim sizlere. Umarım kendi projelerinizde bu yöntemler değer katabilecektir. Sizlere sıradaki videolarda görüşmek üzere diliyorum.